Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni haftada piyasalarda bizi neler bekliyor? Kripto paralarda ve altında hangi teknik seviyeleri dikkat etmeliyiz? Özellikle ay kapanışlarını gördük. Geçtiğimiz hafta ay kapanışlarını aldık. Kripto paralarda beklediğimiz yönde bir hareket var. Bunun hakkında konuşacağız. Hareketin devamı var mı? Onun hakkında konuşacağız ve hemen arkasından ons altın ve gram altına bakacağız. Yeni haftada bizi neler bekliyor? Hangi seviyelere dikkat etmeliyiz? Bunlar hakkında biraz konuşalım isterseniz. Şimdi altında, hatta altında başlamadan önce şöyle kısaca bir kripto paralarla başlayalım. Hemen grafiğimizi açalım arkadaşlar. Bitcoin, Ethereum, Ripple son durum nedir? Ne yönde? Fiyatlar hangi yönde hareket etmiş? Gelin biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi Bitcoin'de 9800 dolar civarları sanırım test edilmiş. Şöyle bir bakalım. Evet, 9700-9800 dolar civarları. Şimdi geçen hafta Perşembe ya da Cuma günü kripto para yorumu yapmıştık. Hatırlarsanız 9200 direncine yakındı. 8200 üzerinden bir destek aldığını, buraya bir destek yaptığını ve 9200 direncinin test edildiğini, önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde muhtemelen 9200 doların geçilmesiyle 9800 dolarlara doğru bir hareketin gelme ihtimalinden bahsetmiştik. Bakın bu hareket geldi. Hatta bunu Twitter üzerinden yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir, evet bakın burada 8300 altına inmeden bir düşüşten bahsedemeyiz. Buraya yaklaşmaları kırmıyorsa long olabiliriz demiştik Bitcoin'de arkadaşlar. Çünkü orası önemli bir destek hattı. 8300 dolar civarları, oradan bir destek aldı. Ve şimdi önemli bir eşikte yükseliş için 9250 üzeri 4 saatlik bir mum kapanışı alalım. 9800 10.200 doları hedefler dedik ve 9800 dolar arkadaşlar beklentimiz yönünde gerçekleşti. Bakın şuradaki grafiği de açalım. Evet. Geçen hafta Perşembe ya da Cuma günü bunu paylaşmışız. Bakın çok güzel, 9200 civarlarındaydı. 9140 dolar civarlarında ve hedef olarak 9800-10200 dolar arasını göstermiştik. 9800 dolarlar Bitcoin'de test edildi arkadaşlar. Peki bundan sonra bizi neler bekliyor Bitcoin'de? Bu arada kripto para yatırımlarını nereden yapabiliriz diye soruyorsunuz arkadaşlar. Türk borsalarını kullanmanızda fayda var. Ben kendim Bitlo'yu kullanıyorum. Sizler de kullanabilirsiniz. Buralardan kripto para alıp satabilirsiniz TL bazında. Ben aşağıya kayıt linkini koyuyorum. Yorumların en üst kısmına sabitleyeceğim. Oradan tıklayarak sizler de kayıt olabilirsiniz. Sizler de kripto para alıp satabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de çok önemli bir direnç attı. 9800 dolar civarları test edildi. Buradan bir satış yedi kısa vadede. Şöyle bir RSI tarafını açacağım. Burası bir dirençti, zaten hedef bölgemizdi. TL bazında da neredeyse şöyle bakalım, Bitcoin'de de yanlış görmediysem 64.000 TL civarlarında seyrediyor şu an.
RSI tarafına baktığımızda aslında bir geri çekilme var hafiften. Ama burada arkadaşlar şu an Bitcoin 9500 dolar civarlarında. 9250-9300 dolar civarları şu anlık bir destek. Büyük ihtimalle birkaç gün daha bu destek üzerinde tutunmaya çalışacaktır. Yani 9800 dolar atakları görebiliriz tekrardan. Ama burası bir direnç. Bakın şuradaki hareketli ortalamalarda tam 9300 dolar civarlarından geçiyor. 9800 dolar civarlarında birer direnç geçilmesi durumunda 9800 dolar civarları o zaman hedef 10.200-10.800 dolar civarlarında. Yani günlük grafikten baktığımızda şu gördüğünüz yukarıdaki mavi çizgiye doğru fiyat yükseliş yönlü gelecektir. Hangi rakam geçilmesi durumunda 9800 dolar üzerinde şöyle bir 4 saatlik bir kapanış gelsin. 10.200 ilk etapta, daha sonra 11.000 dolarlara doğru şu mavi direnç hattına doğru yükseliş gelecektir. Tek şart 9800 üzerinde şöyle bir 4 saatlik tek bir kapanış gelmesi. Onun dışında yeni haftada dediğim gibi 9250-9300 şu anlık destek olarak çalışacaktır. Alım için belki 8800-9200 dolar arasına sarkmalar olabilir. Buna dikkat edelim. Yani oralardan tekrardan alıcıların devreye gireceği bölge olabilir. Buna dikkat edelim. Hemen Ethereum'a bakalım burada. Şimdi Ethereum'da arkadaşlar bakın 250 dolar, hemen hemen 250 dolar atağını yaşadık. Gerçekten Ethereum'da da beklediğimiz şekilde hareket geldi. Ethereum'un Bitcoin'den bir miktar daha bağımsız hareket ettiğinden bahsetmiştim size. Bunu bu hafta çok güzel gördük. Gerçekten çok güzel yaşadık. Yani Ethereum'da da algoritmik olarak direnç seviyeleri var arkadaşlar. Onlardan bir tanesi test edildi. Yeni haftada şu anlık hani 225-230 dolar civarları destek olarak çalışacaktır. Sarkmalarda 215-220 dolar civarları, yani şurası bir destek olacaktır bu hafta. Bir destek hattı olarak en azından çalışacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü burası geçmişte bir dirençti. Şu an bir destek hattı olarak hani geri dönüşte en azından tepkilerin gelebileceği bölge diyebiliriz. 220 dolar civarları. 220 dolar üzerinde kaldıkça tekrardan bakın 250 dolar civarlarına doğru ataklar görebiliriz. 250 dolar geçilirse 280 ve 310 dolarlar Ethereum'da arkadaşlar hedef haline gelecek. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Şu an fiyatı 235 dolar civarlarında geziyor. Yeni haftada 224 220 dolarlar destek hattımız. Hemen Ripple'a bakalım buradan. Evet, Ripple'la ilgili birçok haber çıkmıştı. Biliyorsunuz işte Ripple şirketi piyasaya 1 milyarın üzerinde bir Ripple süreceğine dair haberler çıkmış. İşte bunlar fiyatı düşürür mü düşürmez mi diye tartışılırken Ripple'dan da şunu demiştik biz Ripple için. Hani bu şirket arkadaşlar, yani Ripple köklü bir şirket. Hani bu şirket zaman zaman piyasaya Ripple sürüyor, zaman zaman piyasadan Ripple çekiyor. Bir dengeleme Dengeliyorlar yani bunu. Hani fiyatlar düşsün, fiyatlar çakılsın diye piyasaya Ripple sürmüyorlar. Ya da fiyatlar çok fazla yükselsin diye Ripple'ı piyasadan çekmiyorlar. Sadece fiyatların fazla oynak olmasını istemiyor Ripple şirketi. O yüzden bunu yapıyorlar. Ama şu an Ripple'a baktığımız zaman bakın 19,5 sentlerin üzerinde bir hareket gördük. Bakın ben size neler demiştim. 18,5 sentler destek. Üzerinde kaldıkça hareket burada sıkışacaktır. 18,5 senti kırmazsak 21-21,5 sente ilk etapta atak gelecektir demiştik. Perşembe günü bakın 21,5 sentler test edilmiş. Şu an fiyatı 20 sentlerde gezinmekte. 19,5 sent destek olduğu sürece yeni haftada 22,5, 23 hatta 25 sentlere doğru Ripple'da da hareket devam edebilir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Şimdi kripto paralara baktıktan sonra hemen altına geçelim isterseniz. Altında yeni haftada bizi neler bekliyor? Bunun hakkında biraz konuşalım. Şimdi altın tarafında arkadaşlar şöyle bir senaryo çizmiştim ben geçen hafta. Ondan birazcık bahsedeceğim. Bakın nasıl bir senaryoydu? Şöyle bir senaryo. Daha doğrusu geçen hafta değil, geçtiğimiz hafta sonu çizmiştim ben bu senaryoyu. Haftaya 1734 dolar civarlarından kapatmıştı ons altın. Öncelikle dedik ki bakın şu sarı bölgeye doğru bir satış gelebilir. Yani şu grafikte aslında daha net gözüküyor. Bakın 1734 dolar hatta 1729 dolar civarlarında çizmişiz bunu. 1734'ü ilk etapta atak geldi. Buradan dirence çarptı. Tekrar satış yedi. Birkaç kere böyle tepkiler verse de satış devam etti. 1692 dolar civarlarına kadar. 1695'e kadar satış yemesini bekliyorduk. Burası çok güzel gerçekleşti. Birkaç dolar altı test edildi. Ama hemen hemen bu bölge test edildi ve buradan arkadaşlar hareket tekrardan yukarı yönlü tepti. Yani beklediğimiz senaryo aslında gerçekleşiyor. 1695 stoplu 1765 doları tekrardan yani zirve olarak hedefleyebilir demiştik. Bu gerçekten çok güzel çalıştı. Ve yeni haftada peki ne olacak? Yani altın işte 1729 dolar civarlarından haftaya kapatmış. Yeni haftada şöyle baktığımız zaman 1723-1724 dolar üzeri ons altın pozitif duruyor arkadaşlar. Yani hani o civarlara kadar satış yiyebilir. Hatta şunu da söyleyeyim, 1723 dolarların altı da yeni haftada test edilebilir. Fakat bu bir düşüş anlamına gelmiyor. Peki nereye kadar satışlar gelebilir?
1715-1720 dolar civarlarına kadar gelebilecek satışlar normal. Alt destek 1705 dolar civarlarından geçiyor. Aslında ons altında yeni haftada oraya kadar gelebilecek satışlar bile normal. Ama oralar destek olduğu sürece arkadaşlar ons altında 1765 dolarlara doğru, yani şu gördüğümüz önceki tepe seviyelerine doğru yükseliş hareketi devam edebilir. Yani bir satış gelse de haftanın ilk günleri, bakın gelecek demiyorum, gelse de işte 1700 dolar civarları kabaca destek olduğu sürece 1765 dolarlara doğru hareketin devamını görebiliriz. Buna dikkat edelim. Yani destek olarak kısa da aşağıda 1723 dolar civarları var. Tüm hareketli ortalamalar şu an burada toplanmış durumda. Günlükten baktığımızda özellikle şu hattın, yani şu bölgenin 1715-1720 dolar bölgesinin önemli bir destek hattı olduğunu görmekteyiz. 4 saatliklerde gene aynı şekilde 1720 bölgesi karşımıza çıkıyor. Gelebilecek satışlar bence normal. Yani bu seviyelere kadar olabilecek satışlar. Üzerine kaldıkça ons altında çıkış hareket devam edebilir 1765 dolarlara kadar. RSI'ye bakalım. Peki ons altında hani 1700 dolarlar kırılır mı? Yani kısa vadede en azından şu anlık güçlü. Beklediğimiz senaryo gerçekleşiyor. Hani bir satışın gelmesi için tekrardan böyle 1695 altına inmesi lazım. Hani bir 4 saatlik kapanış göreceğiz ki ons altın o zaman gevşesin 1665-1645 dolarlara doğru. Ama şu anlık öyle bir kapanış yok ve haftayı da gayet güzel bir seviyeden kapattı. Yeni haftada gelebilecek ilk satışlar dediğim gibi normal. Bu destek hatları çalıştıkça 1765 dolarlara doğru çıkış hareket devam edebilir. RSI tarafı 4 saatlikte güçlü, 55 seviyelerinde, 50 üzerini önemsiyorum ben ons altında. Günlükte baktığımızda günlükte RSI başını bir miktar kaldırmış durumda. Yani 48-47'ler önemli bir destek hattı. Kabaca hatta 46-47'ler de diyebiliriz. Bakın şu civarlardayken buraya doğru bir satış yedi. Buradan destek aldı. Yükseliş gelmişti. Aynı şekilde geri dönüşlerde burası bir destek hattı olarak çalıştı. Bakın tekrardan buradan dönüş sağladığını görüyoruz. 54 seviyelerinde geziniyor şu an. Yani günlükte de pozitif duruyor. Aylık kapanışı aldık ons altında. Şöyle bir bakalım isterseniz aylık grafiklerden. Evet, aylık grafiklerde de en azından hani bakın aylık grafiklerde tabi aşağıda kaldı hareketli ortalamaların birçoğu. Hani bu çok önemli. Zaten aylık grafiklerde sert yükselişlerde düzeltme hareketlerinde o hareketli ortalamalar Özellikle 200 günlük üstel ve 100 günlük üstel ortalamalar çok aşağıda kalabilir. Bunun çok bir önemi yok ama aylık kapanışa göre pozitif kapattı diyebiliriz ons altın. Özellikle ayın son haftasında gelen alımlarla beraber 1700 dolar seviyesinin üstünde kapattığını görmekteyiz. En azından hani 1695 üzerinde kaldıkça şu çanağı tamamlamak isteyecektir diye düşünüyorum ben. Önümüzdeki zamanlarda çanak direnci 1790-1800 dolarlardan geçiyor. Tabii bu da birazcık hani aylık analiz diyebiliriz arkadaşlar. Hani 1800 dolarlar 1790 dolar üzerine çıkar mı ons altın? İhtimal tabii ki de var. Yani bakın savrulmalarda 2012'de 2011'de 1900 dolarlara kadar, 1910-1920 dolarlara kadar yükselmiş. Yani bu çanağı ta oralara kadar da tamamlayabilir. Tabii oralarda direnç hattı var. Oraların kırılması için en azından ekstra haberler gelmesi lazım. Ha, bu ortamda da zaten ekstra haberler bizi de şaşırtmaz ilerleyen dönem için. Çünkü hatırlayın ons altında sene başında size şunu demiştim. Hareketli geçecek. Altın kendini çok fazla konuşturacak. Altın tarafından gelebilecek haberleri küresel olarak hazırlıklı olalım dedik. Ve gerçekten de 2020 içerisinde gelmeyen haber akışı kalmadı arkadaşlar. Şimdi şöyle gram altına bakalım isterseniz. Gram altın haftayı nasıl kapattı? Düşüş eğilimi devam ediyor mu yoksa güçlendi mi bir miktar daha? Şimdi gram altında arkadaşlar düşüş nereye kadar sürdü? 368 TL civarlarına kadar geriledi. Şöyle baktığımız zaman hani 379 seviyesinden kapatmış. En yüksek haftada nereye görmüş? 381 seviyesini görmüş. 381 seviyesinden satış yemesinin bir sebebi var. Çünkü en son paylaşım yaptığımda ben gram altın ile ilgili sanırım 381 seviyesini yazmıştım diye hatırlıyorum. Evet, 381 seviyesi arkadaşlar kritik dedik. 378 üzerinde 381'e gider. Hani kısa vadeli baktığımızda birazcık daha bu yani makas farkı düşük yerden işlem yapan insanlar için de geçerli aslında. 381 üzeri kapanış bizim için önemli olacak gram altında. 381 üzerine bu hafta hareket görürsek bilin ki hani üzerindeki şöyle 4 saatlik kapanışlarda fiyat tekrardan kendini toparlıyor demektir arkadaşlar. Ve gerçekten de fiyat 381 üzeri kapanışlarda tekrardan eski tepeye doğru gider. Yani gram altında 355-360 riski gitti mi? Henüz gitmedi. Hala o risk devam ediyor. Ama 378 üzerinde bir kapanış almamız o ihtimali şu anlık en azından haftanın ilk birkaç günü için azalttı. Özellikle dolar TL'nin de 6.78 üzerine çıkması, hatırlayın o son analizde o yükselişten bahsetmiştik. Tekrardan 6.88 6.92 aralığına doğru dolar TL'de gidebilme ihtimalinden. Onun toparlaması, ons altının hani şu bahsettiğimiz senaryonun gerçekleşmesi, gram altında da hani böyle bir yükselişi gerçekleştirdi. Yani yükseliş gelmedi aslında. Hani baktığımız zaman zaten çok dar bir bantta hareket ediyor şu anlık. En azından birazcık güçlendirdi. 378 üzerinde kapattı. Ha bilin ki 381 üzerinde bir kapanış alırsak fiyat tekrardan şu tepeye gidecektir. Yani 300 tepe neresi? 396. Kabaca 392-396 aralığına gidecektir. He, tekrardan şu anlık 355-360 riski hala ortadan kalkmadı. Yani oraları düzeltme gelme ihtimali hala var. Ama gram altın en azından şu anlık birazcık daha güçlendiğini söyleyebiliriz. Dediğim gibi bu hafta 381 rakamı önemli olacak. Ons altı 1720 dolar altına inmezse, yani oraya kadar gelebilecek satışlar normal. Dolar TL'de 6.89 6.92 tepkisi görürsek o düşüşten sonra gram altında 381 üzerine atar bu hafta. Bunları takip edeceğiz. 381 üzeri kapanışlarda arkadaşlar fiyat tekrardan 396 üzerine gider. 381'e kadar çıkışlar normal. Üzerinde şöyle bir 4 saatlik bir kapanış görelim. Bakın görememişiz bir türlü 381 üzerinde. Siz de bakın şöyle koyalım. Şöyle 381'e şöyle bir yatay direnç hattı attık. Bakın şu tarzda hani hacimli bir mumla kapanış görememesi. Üstü test edilmiş ama kapanış yok üstünde. Yani şöyle bir tane mum olsun üstünde fiyatın daha da güçlendiğini bize işaret ediyor. Yani gram altında arkadaşlar hani bu hafta destek olarak size söyleyebileceğim 376 ve 372 seviyeleri var. Oralara kadar gelebilecek satıştan normal. İlla ki alım yapacağım, ben risk almayı seviyorum, denemek istiyorum diyenler hani 368'e stop koyar dener. Oran altına gelmezse fiyat hani satış yese tekrardan 381 ihtimali var. Onu belirteyim. Ha 381 üzerine bakın şu 4 saatlik grafik bir tane mum kapanışı alalım. 396 seviyelerine doğru, 392-396 seviyelerine doğru fiyatın çıkışı beklenir. Şöyle RSI tarafına baktığımızda gram altında bakın yani şuradan en azından bir destek aldığını görmekteyiz. 50 üzerinde kapatmış. Aslında RSI tarafına güzel yerden destek aldığını söyleyebiliriz. Bakın şuralarda 40'lı seviyeler gerçekten güzel çalışmış. Birçok kez fiyat buradan dönmüş. Hani şu anda RSI tarafında fiyatın en azından buradan Tepki vermesi tesadüf değil arkadaşlar. Bakın geçmişte 1, 2, 3 hemen hemen şurada bakın şurada direnç, şurada destek, tekrar destek. Yani fiyatın tekrar buradan RSI tarafından dönmesi tesadüf değil. Yani en azından tepki vermesi. Dediğim gibi altın bir miktar daha güçlendi. Bu seviyeleri dikkat edelim. 381 üzeri hareketlerde tekrardan 392-396 aralığı konuşulmaya başlanır. Altın tarafında son durum bu şekilde. Yeni haftada bu seviyeleri dikkat ediyoruz. Twitter tarafından beni takip etmeyi unutmayın. Türk Elit adresinden beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Video mutlaka beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.